Bugün Bartın'ın bir diğer simgelerinden olan tarihi ahşap evlerdeyiz. Tarihi Bartın evleri Osmanlı döneminin sivil mimari örneklerini sergileyen birer tablo gibidir. Bu evler genellikle iki katlı ve daraba denilen çitlerle çevrili bahçe içindedir. Bartın evleri bir sofa etrafında yer alan odalardan oluşur. Sofaya dışar, odalara ise içer denilmektedir. Bartın'a has mimari yapısı olan bu evler adeta yakın tarihi özetler niteliktedir. Burası Bartın'da bulunan Aya Nikolas Kilisesi. Aya Nikolas Kilisesi 19. yüzyılda Rumlar tarafından inşa edilmiştir. Rumlar Bartın'dan ayrıldıktan sonra kilisenin kubbesi yıktırılmıştır. Kilise 1936 yılında bir süre elektrik santrali olarak kullanılmıştır. Daha sonra 1955 yılında restore edilerek kültür evi olarak hizmete açılmıştır. Bartın'ın tarihi ve kültürel zenginliklerini yansıtan önemli bir yerdir. Daha önce Amasra'da böyle bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Burası tarihi Amasra Bedesteni. Milattan sonra 1. yüzyıl sonu ile 2. yüzyıl başında Roma Eyalet Meclis Sarayı olarak yapılmıştır. Daha sonraki dönemlerde yapıya bedesten denilmiş ve çeşitli yerlerden gelen kervanların konakladıkları ve mallarını sattıkları bir pazar yeri olarak kullanılmıştır. Şu an Amasra Müzesi'nde sergilenen su perisi heykeli de bedestenin içerisinde bulunan tarihi havuzda bulunmuştur. Bugün Bartın'ın tarihi miraslarından biri olan Orta İbrahim Paşa Camisi'ndeyiz. Bartın Çarşısı'nda bulunan bu cami Bosna Valisi İbrahim Paşa tarafından yaptırılmıştır. Yapım yılı bilinmemekle birlikte 150 yıllık bir geçmişe sahip olduğu tahmin edilmektedir. Göründüğü gibi şadırvan caminin içerisinde bulunmaktadır. Caminin 12'si büyük kubbenin etrafında olmak üzere 32 penceresi vardır. Duvarları blok kesme taştan, diğer tarafları moloz taşından harçla yapılmıştır. Cami iki yangın geçirmiş olup halk tarafından tekrar yaptırılmıştır. Bugün Bartın'ın simgelerinden biri olan Kırmızı Cadde'deyiz. Kırmızı Cadde şehrin ana arterlerinden biridir ve Mecburiyet Caddesi olarak da bilinir. Bu caddede çeşitli dükkanlar, restoranlar ve diğer hizmetler bulunur. Caddenin zemini kırmızı tonlarda olduğu için halk arasında Kırmızı Cadde ismiyle anılmıştır. Bugün birçok kişinin buluşma noktası olarak tercih ettiği tarihi şadırvandayız. Bartın'ın sembollerinden biri olan bu şadırvan 1912 yılında Karakaşoğlu Hacı Arif Kaptan tarafından yaptırılmıştır. Yuvarlak 8 mermer sütun tarafından taşınan bir kubbesi bulunmaktadır. Abdest almak için kullanılan su 12 köşeli mermer havuzdan gelmektedir. Adeta zamanı meydan okuyan şadırvan şehrin silüetini oluşturan yapılardan biridir. Peki sizin buluşma noktanız neresi? Yorumlarda belirtin.
Bugün Bartın'ın ilk köprüsü olan Kemer Köprü'deyiz. Kemer Köprü Bartın'da yapılan ilk taş köprüdür. Bu tarihi köprü 231 yıl önce Çalıkoğlu İbrahim Ağa tarafından 1787 yılında yapılmıştır. Köprünün ayakları su yüzeyinden çıkarıldıktan sonra bırakılmış ve 5 yıl o şekilde durup ayakların oturması beklenmiştir. Köprünün yapımında kesme taşlar kullanılmış, harcı ise yumurta akı ile yapılmıştır. Bugün Bartın'a şu anki adını veren, antik çağda Parthenios olarak bilinen Bartın Irmağı'nın kenarında Yalıboyu'ndayız. Önceleri Ordu Yeri Köprüsü'nden itibaren Yalıboyu'nun baştan başa tersane halinde olduğu bilinmektedir. Burada bir yıl içinde 40-50 arasında geminin inşaatı tamamlanır ve bunlar merasimle suya indirilir, buna gemi atması denirdi. Yapılan ahşap ticaret gemileri denize kadar mandallarla çekilerek götürüldüğünden bu gemilere Bartın çektirmesi denilirdi. Türkiye'de tek iç liman özelliğine sahip bu tarihi iskele Yalı Sevgi Parkı olarak hizmet vermektedir.